Bunu nerede kullanıyorsun?
Göz içindir.
Ya kafandaki nedir? Göz içindir.
Hanımefendi, kanalın en tutan bölümlerinden bir tanesi Burçlar ve Objeler.
Öyle mi?
Bazı objeler vereceğim yine size ve bu dönemde hangi burçların bunlara ihtiyaç duyabileceği hususunu biraz konuşacağız.
Tamam. Tamam.
Aslında hepsinin birer sorusu var. Yani böyle şey gibi değil. Hani size çakmak uzattım, hanımefendi hangi burca çakmak lazım gibi bir şey değil. O şu demek mesela, hangi burcun ateşi söndü de buna dışarıdan müdahale harlamak lazım falan gibi.
Tamam, bekliyoruz.
Gelsin mi?
Gelsin.
Objeleri getiriyorum.
Getir.
Veriyorum tek tek.
Olur olur.
Hazır mısınız?
İyi inşallah.
Geldi efendim. İlk objemiz geldi. Buyursunlar, bir asma kilit geliyor.
Aha.
Sorusunu sorayım mı yoksa yorumlayacağım mı?
Bu, bunu ben yayından sonra inceleyebilir miyim?
E, güzel bir kilit o. beş euro.
Ee, evet, evet. Tam zaten e, Nazi ordusunun yarattığı kilitlere <laughs> benziyor.
Bakın ama ilginç bir alışık olduğumuz bir kilit değil. Altından açılıyor, bir şeyler oluyor.
Evet, evet, evet. Çok çok action. O yüzden yayından sonra incelemek istiyorum efendim.
Şimdi ben düşündüm ki
Eve hırsızlık olsun, kedisi kaybolanlar olsun, hırsızlıkta eşyalarını kaybedenler olsun efendim. Boğa burçları, aynı zamanda koç burçları evinin kapısını ekstra kilitlesin efendim.
hemen maddiyata yoruyorsunuz efendim. Ben diyorum ki aman benim söylemek istediğim gönlünün kapılarını kilitlemesi ya da açması gerekenler kimler?
Ben güvenliğe yordum efendim. Neresinin maddiyatı? Ha, gönlünün kapılarını, aslan burçları gönüllerin kapılarını açabilirler.
Tabii canım.
Çünkü çok kırıldılar, yoruldular, üzüldüler, hassasiyet zamanlar geçirdiler, fizyolojik olarak da yoruldular. Birine güvenmenin zamanı geldi diye düşünüyoruz. Evet, evet, kilitleri açsınlar.
Kilitleri açsınlar. Kapaması gereken var mı?
Büyük hesaplaşmanın bittiği, kalbinin onarıldığı zamanlar. Boğa burçları kime kalbini açtığına dikkat etsin efendim.
Vay canına.
E, çünkü sevgi konularında abartılı bir döngüdeler.
Peki. Bu burçları da mesajını aldı.
Aldılar mı? Almışlardır belki.
Az gürültü yaptım. Bir şey olmaz.
WhatsApp'tan mı gönderdik?
Niye efendim?
Mesaj.
Sıradaki objemiz geliyor.
Evet, evet.
Vay, bu ilginç. Buyurun.
Evet.
Heh, etrafını böcek gibi tipler saran burçlar hangileri?
Balık.
Balık mı?
Evet. Çok çeşitli farklı arkadaşlıklar, yeni arkadaşlıklar, çok da istemediği kişilerle görüşme e, süreçleri olacak efendim.
Siz ister miydiniz böyle istemediğiniz tiplere bir iki fıs sıksam da uzaklaşsalar benden diye?
Aha. Önce kendime sıkarım.
Aa, ben kendim giderim diyorsunuz. Vay canına.
<laughs>
Peki. Teşekkürler. Gerçi börtü böceğin de faydası var ama evlerimizde mecburen bunları kullanıyoruz. Yapacak bir şey yok efendim.
Börtü böcekleri seviyoruz.
Sonuçta hepsinin yara, bir yaratılış sebebi var, doğru mu?
Değil mi? Evet.
Haydi bakalım.
Aa, merhaba.
Buyurun. Geldi.
Heh, iyi günler.
Ne bu efendim?
Bu mu? Sushi yeme çubuğu.
Çıbık.
Çıbık.
Chopstick mi diyorlar bunlara?
Evet. Bunu bir de saça maça kullanıyorlar değil mi? Benim saçım çok uygun değil gerçi de.
Bir göster nasıl yapıyorlar şey yapıyor.
Evet.
Ting.
Ha evet. Ama anten gibi siz takınca olmadı.
Evet, olmaz. Çünkü bende saç kısa.
Kısa saç olmuyor efendim.
Evet. Kova burçları, akrep burçları, boğa burçları yemeğiyle ilgili farklı yemekleri deneyimleyeceği zamanlar geçiriyor. Aslan burcu da buna dahil olmak üzere ne yediğine ne içtiğine dikkat etmekle birlikte yeni lezzetleri deneyimleyecekleri zamanlardayız.
Ben de öyle. Alışkanlıkların dışına çıkması gerekenler kimler? Hani böyle çok alıştığımız çatal kaşık hep alıştığımız şeylerdir ya.
İkizler.
Buyursunlar.
Buyurduk.
Aa, pembeli kırmızılı güzelmiş.
Evet, bak bunu böyle döndürünce sayıyor.
Ne sayıyor efendim?
Buradaki sayaç var burada.
Gösterin. Evet.
Evet.
Ha şurada bir sayaç var.
Sayaç var, evet.
Ne yaptıkça? Bir kere bu ne? Her şey.
Ben, bence bu zıpladıkça sayıyor. Çünkü zıpladıkça dönecek.
Ha, ip atlama şeysi.
İp atlama şeysi, evet.
Kim yapsın spor?
Bu dönem içerisinde Oğlak Burcu'nun bedeninde ağrılar var. Özellikle erkeklerde sol diz, kadınlarda sağ dizle ilgili Oğlak Burcu'nda gezegenleri olan ya da Oğlak Burcu olan kişilerde ağrılar var. Sırtını kuvvetlendirmekte fayda var. Yoksa çene gerginliğine sebebiyet verecektir e, Oğlak Kova kişileri.
Bununla ilgili bir soru başlığı daha olabilir.
Hı.
Kardeşim az biraz spor yap, az biraz hareket et de üç beş kilo bir şeyler ver artık.
Evet, Boğa burçları.
<laughs> Net oldu.
Hı.
Hı. Peki. Boğa burçları kiloya dikkat efendim.
Evet. İkizler Burcu da dengesiz beslenmeden kaynaklı dikkat etmesi gerekiyor.
Buyurun.
Tribüşon.
Ne bu efendim?
Evet. Tribüşon. Değil mi?
Heh. Buyurun. Parçası da geldi. Tamir edebilirsiniz. Bir kolu çıktı efendim.
Evet. Lütfen kalbinizi tamir edin ve romantik zamanlar geçirin, olur mu Aslan Burçları?
Ha evet.
Başak Burçları. Sizler de öyle. Biraz güvenmeyi deneyimleyin. Güzel zamanlar sizlerle olsun efendim. Yengeç burçları romantik ilişkilere girme konusunda kararsızlığı yaşayabilir. Kader ve kısmet açıklığının iyice dönemlerindesiniz efendim. Saygılar.
Hemen cihazı romantizme yordunuz. Hakikaten güzel.
Şarap içilmiyor mu?
Efendim o öteki ucuyla da gazoz açıyorum. Belki ben karşılıklı gazoz çekirdek yapacağım.
Ha, ona bir şey diyemem.
Hanımefendi yine titreşen bir şey. Az da olsa titreşiyor. Çok hararet basan burçları falan soracaktım ben de.
Evet. Çok çalıştığından dolayı sıkılmış, bunalmış, sıcaklamış olan kişiler, Oğlak burçları çok çalışmaktan dolayı yorulduğu dönemde, Aslan burçları keza öyle böyle bir dönemde zaman geçiriyorlar. Aynı zamanda da Akrep burçları bir şeyin ucunu bir şeye denkleştiremedikleri ama umudun da var olduğu zamanlarda iki ay sonra daha rahat zamanlar geçirecekler ve maddi olarak kazanç sağlayacaklar efendim.
Teşekkürler efendim.
Rica ederim.
Değerli izleyenler, videoyu beğenip like atmayı, aynı zamanda yorumlarınızı bizden esirgemeyin, yazmayı unutmayınız diyelim.
Evet, evet en çok eksik olan burçlar yorum yapacak. <laughs>
Eksik olan burçlar. Ha evet, dur daha objeler devam edecek. Bilmiyorum, onlara da bir şeyler çıkar birazdan.
Evet, kendime kehanet yapıyorum. <laughs>
Sandalyeye arkadan niye sarılıyorsunuz hanımefendi?
Ha, ne bileyim.
<laughs> Ayşe Hanım.
Ona girmeyelim ya.
Girmeyelim mi?
Ha.
Alınan mı olur? O zaman göster neye alınabilirler onu. He.
Armudun iyisini Ayşeler.
Ha tamam tamam. Do.
<laughs>
Estağfurullah. Alayım. Tamam efendim, şey yapmayın.
Ama çok güzel oluyor tadı. Meyve tüketmeye gayret etsinler. Çünkü enerjileri düşüyor. Değil mi?
Sağlık, sağlıklı beslenmek önemli efendim.
Evet, kova burçlarının, ondan sonra balık burçlarının enerjileri düşüyor. Dikkat etsinler.
Şimdi hangi burçlar için lüks kapıda?
Hangi burçlar için lüks e, kapıda?
Vay bak, lüks araç anahtarı.
Evet. Lüksün kapıda olduğu boğa burçları ile ilgili söyleyebiliriz. Yengeç burçları ile ilgili e, söyleyebiliriz. Akrep burçları ile alakalı söyleyebiliriz. Bu beş ay içerisinde kardeş sorununu halletmiş olan kişiler için söyleyebiliriz. Anahtar kapıda.
Geldi. Buyurun.
Evet. D vitamini, B on iki vitamininin tükendiği zamanlardayız efendim. Vitamin enjekte etmeye ihtiyaç duyan kişiler. Kimler olabilir?
Böyle Başak.
Ha?
Attım. Tuttu mu?
Evet.
Hadi be. on ikide bir şansım vardı.
Tuttur, tutmasa da tutturuyoruz.
Bütün şansımı da burada kullandım. Böyle şey ekrandan bakıyorum size de şu anda gerçekten böyle Silent Hill, işte Resident Evil gibi filmlerde psikopat hemşireler olur.
Hı.
Mesela birkaç yerine kan efekti yapsam şu şırınga ile birlikte başroldesin.
Öyle mi? Öyle mi? Ha. Evet.
Tepeden verdim bu sefer efendim.
Bu sabrın ya Rab.
Ha işte evet.
Her cumaya gidene <laughs> Oğlak burçları çeksin bir zahmet.
Kim sabır çekecek efendim, bize onu anlatın. Bayağı uzun mu sürecek bu sabır?
Ee, biraz. Ama seyahat için iyicil bir dönem. Onlar için. Seyahate çıkmayla ilgili e, seçeneklerin olduğu zamanlarda.
Bunu buldum ama sorusunu bulamadım.
Sorusunu bulamadın mı? Bunu nerede kullanıyorsun?
Göz içindir.
Öyle mi? Şöhretin kapısını aralayacak kişiler.
Aa öyle mi?
Yeniden bir bakış açısı keşfedecekleri zamanlar. Bu da zor zamanların içerisinde iyicil fırsatlar diyebileceğimiz kova burçları.
En azından arkayı takmadan şöyle gözünüze de tutabilirsiniz. Nasıl görünüyor?
Öyle mi?
Aa, Hellboy oldun şu anda, öyle değil. Göze indirelim.
İyi günler.
Efendim şu an içinde bulunduğumuz videonun sağ alt köşesinde benim bu gözlükle çekilmiş fotoğrafım var. Altında abone ol yazıyor. Çok küçük.
Abone ol.
Kimse görmüyor onu. Görsünler. E, oradan şey yapsınlar.
Abone ol.
Tıklasınlar.
İlker'e dikkatinizi verin objesi o.
Geldi efendim. Buyurun. Bu nedir?
Evet. Terazi burçları iyi niyetiyle alakalı konularda suistimal ediliyor. Akrep burçları bazı şeyleri abartıyor. Haksızlıkla alakalı söylemler olabilir. Doğru dikkat edilmesi gereken, doğru cümleyi sarf etmeden önce düşünülmesi gereken konular olacaktır bu dönem içerisinde efendim.
Hanımefendi elinize bir mezure verdik. Hiç soru sormadık. Bir şey sormadık. Neye göre anlattınız bunu?
Ben boyumun ölçüsünü alabiliyor muyum? <laughs> Hep sen mi soracaksın?
Ben aldım boyumun ölçüsünü şu anda.
Tamam.
Var mı içeride ölçmek istediğiniz bir şey ölçelim? Hazır mezureniz varken.
Boyum.
Ha, kendi boyunuz. Peki.
<laughs>
Sizin de her şeyinizi merak ediyorlar.
Öyle mi?
En son en çok merak edilen konu Ayşe Balın'ın burcuydu.
Ah.
Söyledin, açıkladın. Sonra konu değişti. Ayşe Balın evli mi?
Ah.
Ayşe Balın'ın sevgilisi var mı?
Yok efendim, ben evli değilim.
Yani bunun gibi sorular da geliyor.
Sevgili kısmını <laughs> es geçelim. <laughs>
Son objemiz geliyor.
Evet.
Kimlerin ihtiyacı olacak buna?
Hepimizin ihtiyacı var. Tekrar okumaya, tekrar okumaya ve tekrar hatırlamaya ve dünyaya gelmiş geçmiş gelen en yüce varlıklardan biri, çok değerli Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk.
Biraz kaldıralım efendim şöyle. Evet.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun.